iki bin yirmi üçten beklentim huzur.
iki bin yirmi üç hepimize mutluluk ve başarı getirsin.
Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Daha güzel günler için herkese sevgiler.
Yeni yıldan beklentimiz sağlık, huzur, mutluluk olsun.
Çikolata, dondurma. Bol açlık.
Tüm dünyaya, özellikle de ülkemize sağlıklı, mutlu, barış dolu bir yıl diliyorum.
Öncelikle Menemen'imize hayırlar getirmesini, ülkemize, Müslüman alemine hayırlar getirmesini diliyorum. Sağlık, başarı ve herkese bol kazanç diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum.
iki bin yirmi üçten öncelikle sağlık, huzur, mutluluk, bereketli bir yıl olması dileğimle. Hoş geldin iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üçten beklentilerim sağlık, mutluluk, huzur. Biraz da para olursa çok iyi olur.
Sağlık, bol para, huzur. Ülkemiz için huzur diliyorum.
Sağlık, huzur ve bol bol kazanç diliyorum.
MENEMEN Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak iki bin yirmi üç yılının kültür ve sanatla dopdolu bir yıl olması ümidiyle başta ülkemiz olmak üzere tüm dünyaya barış, huzur ve sağlık getirmesini diliyor. Menemenli hemşehrilerimize saygılarımızı sunuyoruz. Mutlu yıllar!
iki bin yirmi üç yılı ilçemize, Menemen'imize ve tüm halkımıza sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyoruz.
Menemen Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü olarak herkese iyi yıllar diliyoruz.
iki bin yirmi üç yılı sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle iyi yıllar.
iki bin yirmi üç yılı Menemen'imize ve Türkiye'mize hayırlar getirsin inşallah.
Menemen Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak iki bin yirmi üç yılının tüm halkımıza sağlık ve mutluluk getirmesini dilerim.
Yeni yılda hayata tutunabilmek, sevgiyi kaçırmamak, keşke dememek için hayallerinizi yaşayın. Onları gerçekleştirmek için mutlaka kendinize zaman ayırın. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.